Ya tabii özellikle Rafa Silva transferi Beşiktaş'ta hem çıtayı yükseltti transferde. Yani
Ya sezonun transferi olabilir.
tabii kesinlikle. Yani taraftarların transfer dönemine bakış açısını değiştirdi. Yani bundan sonraki transferler açısından beklentiyi yukarı çekti kesinlikle. Camiadaki havayı değiştirdi. Hani bu anlamda çok fazla olumlu etkisi oldu Beşiktaş'a.
Çıtayı yükseltti diyorsun Beşiktaş'a.
Tabii şimdi yani siz 6 milyon euro maaşla Rafa Silva'yı getirebiliyorsanız taraftarlar doğal olarak düşünüyor ki evet demek ki bizim tahminimizden çok daha yüksek bir bütçemiz varmış. Çünkü hani hem yönetimin açıklamaları hem işte limitler açıklandı. Beşiktaş'ın ekonomik durumu ortada. Hep şu konuşuluyordu. Daha mütevazi oyunculara gidecek Beşiktaş doğal olarak derken bir Rafa Silva bombası patladı. Yani kimsenin aslında beklemediği bir şeydi bu. Yani Galatasaray mı Fenerbahçe mi onlar için bile yüksek maaşlar derken Beşiktaş böyle bir şeyin altına girdi. Yani tabii çok önemli bir oyuncu. Ciddi anlamda çok büyük bir yetenek ve çok istikrarlı bir oyuncu ama ben hani taraftarların da duymak istemediği bir şey söyleyeyim. Bunu daha önce de ifade etmiştim Fenerbahçe ve Galatasaray için de. Bizim kulüplerin bu kadar yüksek maaşlar verecek ekonomik yapıları yok. Yani 6 milyon eurolar, 7 milyon eurolar. Avrupa'nın şöyle söyleyeyim 5 büyük ligine gidelim. İlk 5 sıradaki takımların dışındaki herhangi bir takımda herhangi hiçbir oyuncunun 6 milyon euro aldığını göremezsiniz. İmkanı yok. Yani mümkün değil.
Ya 6 milyon dediğin 12 milyon euro alacak ki 6'sı vergiye gidecek.
Tabii. Yani imkanı yok. Bizim ne ekonomik yapımız buna uygun, ne futboldaki şu anda bulunduğumuz nokta buna uygun değil. Ne gelirlerimiz buna uygun, ne bilançolarımız buna uygun ama içeride çılgın bir rekabet var. Ve bu çılgın rekabetin sonrasında işte Galatasaray bir oyuncusuna 7-8 milyon euro verebiliyor. Beşiktaş 6 milyon euro veriyor. Fenerbahçe 37 yaşındaki oyuncusuna 4,5 milyon euro veriyor. 35 yaşındaki oyuncusuna 4,5 milyon euro verebiliyor. Ve bunlar normal karşılanıyor taraftarlar tarafından. Hani ben şunu da anlayabiliyorum. Taraftar maaşa bakmıyor. Yıldız oyuncu gelsin istiyor.
Evet.
O ayrı. Ona bir şey demiyorum ama bizim burada bulunduğumuz yerden bunları da konuşmamız gerekiyor. Yani kulüplerimizin ekonomik yapıları bu tür oyuncu maaşları için uygun değil. Yani diyorum ya işte Milan'da bile böyle maaşlar yok belki de yani. Öyle bir durumdayız. Napoli'de böyle maaşlar yok. Ama bizim kulüplerimiz direkt 6 milyon euro, 7 milyon euro ödeyebiliyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika bak. Daha bir çarpıcı şey yap. 7 milyon euroyu çarp bakayım.
Tabii ki ya.
35'te çarp. 30'da çarp.
Tabii.
250 milyon lira falan ya.
Şöyle bir şey var. Şimdi şöyle bir de 6 milyon euro ödüyorsunuz.
250 milyon lira adama maaş veriyorsun ya.
Ben bunu Rafa Silva için söylemiyorum sadece. %40 vergisi var bunun. Vergi de kulüp karşılıyor. Ne yaptı? 8,5 milyon euro. Kulübe bunun maliyeti.
Ama tabii bunların geride bırakalım. Hani muhasebecilik işinden sıyrıldığımız zaman, saha içine döndüğümüz zaman çok önemli bir transfer tabii ki. Ve dedim ya, Beşiktaş'ın belki de böyle bir transfere ihtiyacı vardı. Hem kara bulutlar dağıldı transfer konusundaki, o beklentiler yükseldi. Hem de bundan sonraki transferler için belki Beşiktaş taraftarlara bir yol haritası çizmiş oldu. Biz hani böyle bir kadro kuracağız mesajı var burada. Abi Di Maria konuşuluyor şu anda. Bugün Portekiz basınını takip ettim ben. Record gazetesinin kapağıydı Di Maria. Record diyor ki Benfica'da kalma ihtimali çok yüksek şu anda. Hani biz Arjantin'e mi dönecek, Beşiktaş'a mı gelecek derken Portekiz basını şu anda Benfica'nın yaptığı yeni teklifle Di Maria'yı ikna noktasına geldiğini belirtiyor. Tabii bu durum değişebilir. O ayrı bir mevzu. Yani Beşiktaş Di Maria'nın istediği rakamı ödeyecek durumda şu anda. Teklif yapıldı ama Di Maria'nın ve ailesinin İstanbul'a gelme konusunda bazı endişeleri var. Öyle kafası karışık.
Evet.
Ben zor görüyorum Di Maria transferini. Ekonomik nedenlerden dolayı değil. Di Maria'nın bizim ligimize bakışı biraz olumsuz şu anda.
Ya ailesi deyince ya böyle pardon.
Olumsuz. Hocam.
Ailesi deyince İstanbul gibi bir yer dünyada yok ya. Bak dünyada diyorum ya.
Hemfikiriz de herkes öyle bakmıyor işte hocam yani.
Gelip görseler var ne bakmıyor, bilmedikleri için bakmıyorlar.
Hocam yaşasa sever, evet. Doğru
Tabii
Değil mi?
söylüyorsun.
dışarıdan imaj böyle olmuyor hocam bazen.
Evet. Çok yanlış bir...
Yanlış bir şekilde lanse edilebiliyor bizim ülkemiz.
İşte ben niye dedim Mourinho Türkiye'yi temsil ediyor. Turizm Tanıtma Fonu'ndan para versinler diye. Onun için vallahi diyorum şaka söylemiyorum ya.
Hocam kaç kere daha söyleyeceksin bunu?
10-15 defa daha söyleyeceğim. Dur. Dahası var onun. Şimdi millet şey yapmasın, maçlar başlasın. Diyeceğim ki Fenerbahçe şampiyon yapsınlar 2 sene, adam kovulmasın, gitmesin. Ya bütün Galatasaraylar <laughs>
Hocam şimdi böyle şeyler söylüyorsun. Sonra da ben seninle ilgili mesajlara maruz kalıyorum.
olsun.
Hocam ben önden, bakın ben önden söyledim söyleyeceğim.
<laughs> Boş ver. Sen kabul etme, tamam. <laughs> Duymamış ol.
Ben konuyu değiştiriyorum. Konuyu değiştiriyorum. Evet hocam.
Tamam.
Di Maria için ne diyorsun?
Di Maria baktım oynuyor, direkt oynuyor. Direkt oynuyor. Bakıyorum şeyine, istatistiklerine. Bilmem kaç tane gol atmış. Şey gibi Rafa ikisi de.
Rafa Silva, Di Maria, Paulista.
Hocam Di Maria yaşsız bir futbolcu. Hani bazı yaşsız oyuncular vardır böyle. Mertens de mesela öyledir. Yani son Dünya Kupası'nda Arjantin milli takımının banko oyuncusuydu. Benfica'da sürekli oynadı.